Bugün teke tek maçı oyunumuzda karşınızdayız. Yanımda arkadaşım Burak var.
Ben Burak.
Ben de Muhammed.
Evet, oyuna başlıyoruz.
Oyunumuza başlayacağız.
İki kişilik. Aynı oyuncular kalsın. Başlıyoruz. Gol! Evet, 1-0.
Ben mi attım?
Ben öndeyim.
Ben hangisi? Ben öndeyim.
Aldı gidiyor. Gol. Ne yaptı? 2-0.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Gol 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 gol.
Ben bu oyunda acemiyim.
3-0.
Ben bu oyunda acemiyim biraz arkadaşlar.
Kaçıyorum kaleme. Bir daha kaçtım. Götürmem lazım bu topu. Buradan çıkış yoktu. Sabırlı olan kazanır. 4-0. Muhammed arkadaşımız bu oyunu yeni oynuyor. Gerçi ben de yeni oynuyorum. Ama ben bu oyunun bir değişik versiyonunu oynamıştım.
Değişik versiyonunu oynasam ben de yaparım.
Evet, o yüzden biraz tecrübeliyim. Muhammed arkadaşımız yeni oynuyor.
Aslında da yeni oynamak zor.
Ah! Ah, olamaz ya. Ah. Evet, bitti. 6-0 yendim. İkinci maça geçelim.
Onun bence değil miydi?
Ben de Muhammed arkadaşımız Dempsey, ben Cahill. Stadımızı değişelim. Stad değil mi bura?
Evet.
Porto Velho, Quarry, Manaus, devam.
Bir tane stat var.
Evet ya. Hiç açılmamış küçük stat. Başlıyoruz. İlk maçı ben 6-0 yenmiştim. Gol sevinci. Ah! Adamlar birbirine benzediği için adamları karıştırıyor. O yüzden zor oluyor. Evet, gol 2-0. Kaleme götüreyim. Ay ya! Kaleye gelmiyor mu? Ay! 2-1. Olamaz.
Sabırlı olan kazanır.
Uf! Olamaz ya. 2-2. Çok basit hatalar. Kaleme geçeyim. Aa, 3-2.
3-3 mü yoksa? Aa!
İyi hareketti. Kendi sahamdan çıkamıyorum.
Ah! Atan kazanacak ve gol, evet.
Aa!
4-3 da atan kazanacak. Evet, maç bitti. İkinci oyunda ben kazandım ama Muhammed arkadaşımı tebrik ederim. 6-0'dan 4-3'e getirdi. Bir maç daha yapalım. Ardından videoyu bitireceğim. Oyuncu seçelim. Ben Altidore alayım. Sen
Dempsey bende kalsın.
evet, Dempsey'i sen al o zaman, tamam.
Yine aynı statta.
Başlıyoruz. Ben hiçbir şey yapmadan kendi kalesine gol. Kaleme götürmeye çalışacağım. Aa, kendi çevirdim ya. Neyse ben biraz kaçayım.
Kaleni niye getiriyorsun?
Stat çok küçük. Aşırtma. O da bir aşırtma denemesi. Müthiş çalım. Aa,
Aa!
yine kendi kalesine attırdı. Berabere bitme şansımız yok bu oyunda. Çünkü golden goal uygulaması var. Altın gol yani. O uygulama önceden vardı. Şimdi kaldırılmış. Gole gidiyor. 2-2. 2-2 oldu. Oyun kazandıkça oyuncular ve statlar da açılıyor. Şu an Messi, Ronaldo gibi iyi oyuncularımız yok. Onları almaya çalışacağız. Ben Altidore. Kendisi Dempsey. Evet, 3-2 Muhammed arkadaşımız yendi. 5 maça tamamlayalım biz bunu.
Oyun biraz zor ama yine de olsun.
6 maç yapalım biz onu. 2 maç ben yendim. 2 maç Muhammed arkadaşımız.
Nereye?
2 maç ben yendim. 1 maç Muhammed arkadaşımız, pardon. 6 maç yapacağız. İnşallah 3'e 3 beraberlik biter.
Beraberlik bitme şansı yok.
Yok, hayır, o anlamda değil. 3'e 6 maç yapacağız ya.
Ha.
3'e 3 berabere, 3 sen 3 ben kazanırız. Şu an 2'ye 1 ben öndeyim. Aslında acemilik yapıyoruz biz bu oyunda biraz. 1-1 aa. Kaleye kaçar diye düşündüm. Of! Olamaz ya.
Farklı tuşlara basma.
Farklı tuşlara basmıyorum. VASD.
Ve ön tuşları.
Bu oyun böyle bitecek gibi geliyor.
Ah, nereden girdi o ya?
3-1.
3-1 Muhammed arkadaşımızın üstünlüğüyle tamamlandı. Son iki maçımız kaldı. Bu maçta ezici bir üstünlük kurmak istiyorum. İnşallah. Başlıyoruz. Aa, olamaz. Aha, gol. Basit bir gol. Bence bu da basit bir gol olacak. Son anda. Muhammed insanı çok şaşırtıyor. Ah. Ah.
Ne kafam yok.
Ah. Girmeyecek o top. Ah be. Aldım önüme. Adamlara da bakmadık hiç bu arada. Kıyasıya bir mücadele ve gol. 2-1. Son 2 saniye. Topu dokunamıyoruz. Evet, 2-1 ben yendim. 3'e 2 üstünlüğüm var bu son maç. Kazanan ben olacağım inşallah. 4'e 2. Ama Muhammed de çok iddialı.
Çok acemiliğime sana
Bir şey olmaz. Devam ediyoruz. Sorun yok. Ah, bu sefer de ben kaçırdım. Maç kazanınca kaleler büyüyor tabii biz ama 2 kişilik yapıyoruz. Bilgisayarla yapınca maç kazanınca oyuncular geliyor. Kalemde tutacağım. Ah, alamadım. 2-2. Aa, nasıl kaptırdım ya? Kaleye giderken topu aldım. 3-2. İnşallah ben kazanırım. Ya.
iyi bir aşırtma ve gol.
Evet ve gol. 4-2. Ezilmek istemiyorum. Bir gol atayım bari. Aa, 5 gelmez. 5 gelmez. Ah, 5-2. Tutmaya çalıştım ama olmadı. Maç bitti. 5-2 Muhammed arkadaşımız kazandı. 6 maçta 3'e 3 beraberlik kurduk. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Üzere.